Merhaba arkadaşlar, Remziyenin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine şahane bir modelle sizinleyim. Bu şekilde. Çok tatlı bir havlu kenar modeli. Öncesinde bunun yapım aşamasını paylaşmıştım. Böyle kasnakla yapılan, punch işiyle yapılan bir havlumuz vardı. Şöyle Remziye'nin mutfağı. Benim kızım yazdı bunları. Şöyle küçük kalpler koymuş buraya. Buraya bir kaşık çatal koymuş. Sonra kahve fincanı koymuş. Ben çok beğendim. Kızım yapıyor böyle şeyleri genelde. Ben de kenarına şöyle bir model kurdum. Çok da hoş oldu. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ben bitirdim sayılır. Şöyle biraz bıraktım sizinle paylaşmak için. Bakar mısınız? Şuradaki ipleri hepsini böyle bıraktım. Çünkü bu sıra sıra yapılan bir model. İlk olarak şu şeytan bacağı modelini yapacağız. Şu sırayı. Şu sırayı yapacağız. Sonra da sıra sıra zürafalarımızı yapacağız böyle. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak bir zürafa geçtik dibini. Sonra şu şeytan bacağını altına yapacağız. Zürafamı batırdım. Ucuna atıyorum. Ve yine yandaki zürafaya atıyorum. Sonra ortasına bir düğüm ve üstüne de atıyorum. Tekrar dibine atıyorum. Bu şekilde devam edecek bu. Ve yine dibine atıyorum. Zaten bu bölüm bu şekilde devam edecek altı. Eminim birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur.
Son olarak buraya batırıp bitiriyorum. Şu fazlasını alalım. Ve ikinci sırasına geçiş yapalım. İlk sırasını böyle iplerimi hepsini burada bıraktım. Çünkü burada full e, zürafa çekilecek sıra sıra ama. Evet, iğnemi taktım. Şimdi zürafalarımı yapıyorum. Bu şekilde zürafalarımı dümdüz bir şekilde yapacağım. Her bir zürafaya atarak burayı bitiriyorum. Hemen diğer sıra için ipimi takıyorum. Kesiyorum. Yine aynı şekilde şuradaki ipimle zürafalarımı devam ettireceğim. Hemen iğnemizi takalım. Her bir zürafanın üstüne tekrardan zürafa geçiyorum. on iki sıra boyunca bu devam edecek. Bu sıramızı da bitiriyoruz. Dediğim gibi sıra sıra olacak bunlar. Fazlalığı da alıyorum.
Hemen bu şekilde üçüncü sıramıza geçiş yapalım. Ben bu şekilde yapacağım sıra sıra arkadaşlar. Hemen yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, son sıraya geldim. Şöyle bütün sıraları yaptım. Burada ip bıraktığım için hiç düğüm de olmadı. Son sıraya geldim. Toplamda on iki sıra yapılıyor. Şöyle son sırada sırasını da yapalım. Sonra modelimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Yani şimdiden söyleyeyim, biraz uğraştırıcı bir model. Ama gerçekten güzel. Havlu kenarlarına yakışır. Bana göre havlu kenarı dediğin böyle biraz ağır olacak. Yani daha güzel. Böyle hafif havlu kenar modellerini sevmiyorum ben. İnsan zamanı varsa bunu yapsın. Çok da güzel, hoş bir model. Ben seviyorum böyle sıralı çiçekleri. Son sıramızı da yapıyoruz. Son sırasını bitirip ipimi kesiyorum. Şimdi burasını bitti. on iki sıra yaptık. Şimdi şu yeşilimize geçeceğiz. Şu içten yapılan yeşili. Evet, yeşil ipimi taktım. Bu arada iplerim bu şekilde. Altın başak elli numara ip kullanıyorum. Renk uyumu size kalmış. Şimdi şu içten yapılan yeşile geçiş yapacağız inşallah. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zürafa arasında bırakacağız. Şöyle iğnemizi buradan batıralım ki kaybetmeyelim. Arkasından düğüm atacağım. Arkasından atıyorum ki düğümü önden görünmesin. Şöyle iki kere atlıyorum, atıyorum ki üstüne sağlam olsun. Düğümü attım. Fazlasını alalım. Buradan öne doğru giriş yapalım. Şimdi buradan bir, iki ve üç tane. Bir tane boşlukta bıraktık. Bir tane aldık. Bu şekilde ipimizi arasından geçtik. Şimdi dönüyoruz. Bu sefer zıt alacak şekilde yapıyorum. Burası düğüm oldu. Tamam. Yine aynı şekilde. Şöyle bunu biraz çevirirsek daha rahat yaparız. Aslında bunların küçük kasnakları var. Ama şu an bende mevcut olmadığı için bu şekilde de yapabilirim. Evet, bu kadar. Dört kere batırdık. Şimdi şu ortasına geçiş yapacağız. Bir, iki, bu son sıraya kadar geliyoruz. Ay, telefonum neden netleşmiyor anlamadım. Tamam. Şimdi yine aynı yerden iniyorum. Ama bu sefer tersinden. Bir kere daha. Ve son olarak yine bu da tamamdır. Şimdi yan yaprağını yapacağım. bir, iki ve üç. Yine tersinden bir, iki ve üç.
iki oldu. Toplamda her zaman dört kere gidip geliyorum. üç oldu ve dört oldu. Modelimizi bitiriyorum. Yeşil kısmımız bu şekilde oluyor. Şimdi tersinden düğüm atıp bitiriyoruz. Evet, buradan yeşil kısmımız bitti şu an. Burada büyük ihtimal bir tane daha yapacağım. Onu da videonun uzun olmaması için yapmayacağım şimdi. Ee, şimdilik şu bordo kısmına geçiş yapacağım. Hemen ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ipimi taktım. Şimdi şu bordo rengini yapacağız. Şu kısmı. Hemen yeşilimizin başına geldik. Şu arada kalacak. Hemen buradakine ipimi doluyorum. Bir tane boşluk. İkincisini attım. Burada bir yuva oluşturdum. Bir tane sık yuvaya girdim. Şimdi burada kaç tane yapacakmışız? Şu sinek kanatlarında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mi acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapacakmışız. Emin olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneymiş. Her yuvaya iki tane pırpır yapacağız.
Evet, bunları bu şekilde bitirdim. İpimi koparıyorum. Şimdi sıra şu beyazında. Hemen ipimi takıp geliyorum. Beyaz ipimi taktım. Hemen ilk baştakine sabitliyorum. Bunun içine küçük yuvalar oluşturuyorum. Şu yapraklarımızla her birine batıyoruz küçük pırpırlara. Şimdi yuvamızdan giriş yapıyoruz. Sık bir iğne. Buradan <clears throat> bir yaprak oluşturacağız. Şu yaptığımız yuvaların içine her birine bir yaprak yapacağız. Çok uzun bir video olmaması için şu kısma geleceğim. Her birine bir yaprak yapacağım. Evet arkadaşlar, bütün yapraklarımı bitirdim bu şekilde. Şimdi şu pembe kısmına geçiş yapacağız. İpimi taktım.
Buradaki zürafama pembe ipimizi sabitliyorum. Hemen yaprağımın ucuna atıyorum ve şöyle bir yuva oluşturuyorum. Hepsinin başına atıyorum. Orta uzunlukta bir boşluk bırakıyorum. Yuva oluşturuyorum yani bunlar için. Hepsini atıyorum. Hemen şu yandakine atıyorum ipimi. Bu şekilde sık iğnelerime başlıyorum. Şu üst kısmın sık iğnelerine, yuvalarımın içine sık iğne ile dolduracağım. Bu sık iğnelerin hepsini, pardon bu yuvaların hepsini sık iğne ile dolduracağım. Bu şekilde dolduruyorum onları sık iğne ile. Ben şuraya kadar gelip döneceğim. Şöyle ben bitirdim sık iğnelerimi. Şu fazlalığı alalım. Normalde diğer güle geçiş yapmam gerekirdi ama işte video çektiğim için geçiş yapalım. Bu daha hazır değil çünkü. Şimdi sıra Şuradaki küçük çiçeklerde hemen onu da yapalım. Hemen şu dalımızın ucuna ipimizi sabitliyorum. Şunları şöyle arkaya doğru atalım. Daha rahat olacak. Burada beş tane pırpır yapacağım. Dalımızın ucuna. Hemen şu fazlalığı alıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi şu dalımızın ucuna da yapalım. İpimiz az kaldı. Umarım yeter. Şuraya da beş tane pırpır yapacağım. Şu fazlalığı da alıyorum. Pembe kısımlarım bitti. Şimdi şu yeşile geçiş yapacağım. İpimi takıp geliyorum. Evet, iğnemi ipe taktım. Şimdi şu yeşil kısmı yapacağız. Hatırlarsanız burada bir tane boşlukta zürafa bırakmıştık. Hemen onun ucuna atıyorum ipimi ve beş tane pırpır yapıyorum burada da. Ve modelimi bitiriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu fazlalıkları alıyorum. Ve modelim bu şekilde oldu. Ütüleyince çok hoş olacak. Ütüsüz hali bu.
Modelimiz bu, bu şekilde oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenip yaparsınız. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkesin Ramazanı mübarek olsun.